Çok çirkefleştin sen. Neden böyle oldun? Gel. Merhaba çocuklar. Merhaba. Bak şimdi dövecek hepsini. Asla ve keta yaklaştırmıyor yani hiçbir yere, yanına, yöresine. Benim kıskanıyor, anlamadım ki. Diğer çocuklara da koyayım biraz biraz uzak uzak yerlere. Bu deli kız bunları yaklaştırmayacak. Aha, merhaba. Şimdi hayırdır? Sibil Meros'umu gördünüz mü yani? Eros kayıp dostlar. Eros bir haftadır gözükmüyor. Umarım çıkacak ortada, sadece keşiflerdedir. Biraz resim bekliyorum başında. Hadi bakalım. Aşkım. Hadi size de vereyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yakut. Aferin. Böyle kafa kafayı yiyin. Aferin akıllı kızım benim. İçlerinde tek kısırlaşmayan Luna kaldı sanırım. Şipaya bak. Kendi kendine eğleniyor orada. Doydun mu? Aferin sana. Sana bir bakayım. Kız mısın erkek misin? Hı? Kafa kafayı yiyin. Kimseyi dövme kızım. Aferin. Çok güzel çocuksun sen.